Seyirde, seyirde manken olarak kullanıyorlar.
Abla merhaba.
Merhaba.
Nasıl buldunuz basamakları?
Vallahi ben yabancıyım.
Ben yabancı.
Hep laf. Dur, mikrofonu uzatalım. Söyleyelim.
Mesut ne çekiyorsun?
Hem itiraz edersiniz hem çekersiniz ya.
Siz de çıksanız ya.
Da bak biliyor adam.
Evet başkanım, işte bu.
Neyse bekle geldik de evde bir şeyler söyler. Şey yapalım.
Başkan başka yerde merdiven.
Ee, birkaç günden beri Türkiye'de bir e, gökkuşağı e, merdiven e, boyama konusu gündemde. E, İstanbul'da yurttaşımızın e, Beyoğlu'nda merdiven boyamasıyla olay ülkenin gündemine düştü. E, daha önce e, halkın boyadığı yeri Beyoğlu Belediyesi tekrar griye boyayarak, rengini değiştirerek bir yanlış yaptılar bana göre ve arkasından düzelttiler yanlışlarını ve e, yine beraber halkla boyama yaptılar. E, ve rengarenk bir kuşak yarattılar. E, biz de geçen hafta Cuma günü ben arkadaşlarla görüştüm, talimatı verdim. Dedim merdivenleri biz boyayalım veyahut da halkla beraber boyayalım diye talimat verdiğim halde işte vatandaşların bir kısmı da başka niyetlerle bu işe bir eylem şeklinde Sanatçılar Çarşısı'nda farklı yön vermek istediler. Biz de mecburen e, burada sıkıntı yaratma, yaratmaması için, olumsuz olmaması için belediye elemanlarıyla beraber e, bunun boyatılmasını sağladık ve şu anda gördüğünüz gibi gökkuşağı yarattık. Tabi bu buradaki olay temel unsur Yani renklerin e, güzellikleri, e, sıcaklığı insanları mutlu ettiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Burada gri renk harici hepsi renkler var. Tüm renkli insanın içini e, coşturan, mutlu eden güzel şeyler olduğunu gayet iyi biliyoruz. Ve renklerin insana, insanlara sevgi, e, dostluk, kardeşlik e, aşıladığını, heyecan verdiğini gayet iyi biliyoruz. Bu amaçla bunları yaptık ve e, iyi ki oldu Edirne'de. Dün de Saraçlar Çarşısı'nda bir grup genç kardeşimiz yine bir boyama yaptılar. Onlara da saygılı olduk ve ses çıkartmadık ama onlar bana göre yanlış yerler. Bu merdivenler boyanması şu andaki gündemde ise merdiven boyamak lazım. Ee, önüne gelen elini fırçalayıp da herhangi bir yeri boyarsa çok doğru olmadığını ben düşünüyorum. Onda yine bir saygılı olduk ve ses çıkartmadık. Gençleri serbest bırakarak onları boyamalarına olanak sağladık. Aklınız olsun, başka merdivenimiz varsa boyanacak, onları boyamaya hazırız.
Mahalle aralarında da var başkanım.
Arkadaşlar varsa, bunun arkadaşlara ben talimat verdim, araştırsınlar. Nerede varsa, hakikaten burası çok güzel bir alan değildi ama şu an çok güzelleşti. Rengarenk oldu ve çok da hoş oldu. İnsanları mutlu ediyor. O renk cümbüşü insanlara heyecan, zevk veriyor. Bunu biz yapmaya devam edeceğiz. Sonuçta hani tek amacımız da ülkemizde, dünyamızda barışın, dostluğun, kardeşliğin pekişmesini, bu renklerin cümbüşlerinin daha fazlalaşmasını, insanları daha birbirine yaklaştırılmasını, kol kola girmesini sağlamasını biliyoruz. Kesilmedi, hayır kesilmedi. Arkadaşlara ben kibarca uyarım dedim. Yani şu an yapılan Saraçlar Çarşısı'ndaki boyanma işi doğru bir iş değil. Hani önüne gelen, önüne istediği yerde boyamaya falan kalkarsa pek doğru olmaz. Bu işin bir kuralı var. Bu arkadaşlara ben öneriyorum şunu, gelsinler beraberce başka bir yer bulup beraberce boyayalım. Ben de geleyim, ben de boyayayım. Yani sonuçta hani burada Edirne'ye bir katkı yapacaksak bunu hep beraberce yapmanın bana göre faydasını sağlamak lazım ve
Çok kimsenin fark etmediği bir detaya dikkatinizi çekeceğim. Biliyorsunuz bu e, gökkuşağı merdivenleri projesi İstanbul'da başladı. Bir yurttaşımızın girişimiyle Beyoğlu'nda başladı. E, bir yurttaşımız akşam Beyoğlu'nda Cihangir'deki merdivenleri boyadı. Ertesi sabah bütün vatandaşlar baktı ki o merdivenler griye dönmüş. Gökkuşağına boyanan merdivenler griye dönmüş. Ne oldu diye araştırıldığında akşam belediyenin, belediye başkanının talimatıyla belediye ekipleri tarafından o merdivenlerin, bu canlı cıvıl cıvıl renklerin griye boyatıldığını gördük. Şimdi oradaki belediye başkanı gökkuşağına boyanmış olan merdivenleri griye boyatıyor. Ama buradaki belediye başkanı gri olan merdivenlerini gökkuşağı renklerine boyuyor. İşte A K P belediyeciliği ile Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği, Sosyal Demokrat belediyeciliği, Ahmet Misbah Demircan'la Hamdi Sedefçi arasındaki belediyecilik farkı bu kadar net arkadaşlar. Biri gri'nin kasvetiyle gözünün ranttan başka bir şey görmeyen bir belediyecilik anlayışı, biri insan odaklı, kent odaklı e, hizmet anlayışıyla e, dünyayı cıvıl cıvıl gören bir renk anlayışı.